Barış Alper Yılmaz'ın üstüne çok mu gidiyoruz? Barış Alper Yılmaz özellikle son iki sezondur hep çıkış gösteren, milli takımımızın da önemli bir parçası. Peki bir sezonu bırakın, sadece tek bir maçta hem sağ bek, hem sol bek, hem sağ açık hem de sol açık oynayan, kaleye koysan bile sesini çıkarmadan oynayacak bir futbolcuya biz neden bu kadar yükleniyoruz? Öncelikle Galatasaray taraftarı bunun aynısını Kerem Aktürkoğlu'na da yaptı ve gidince değeri anlaşıldı. Barış Alper Yılmaz şahsen en yetenekli değil ama en çalışkan futbolcularımızdan biri. Her bölgede oynayabilen, her pozisyona adapte olabilen, bunların yanında skor katkısı da yapan bir futbolcu. Bu sezon kırk üç maçta on bir gol beş asist, geçen sezon ise yedi gol on bir asist ile oynadı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört senesinde yetmiş bir maçta oynadı. Fizik kapasitesi o kadar üst düzey ki sakatlanmıyor, üstüne maç da seçmiyor. Her maç oynuyor. Genelde Barış için son vuruş yetersiz veya ayağı iyi değil diyen birçok kişi var. Bir sezonda yetmiş bir maç oynayacak, sağ bek, sol bek ve her iki kanatta da oynayacak, asla sakatlanmayacak ve üstüne de on altı gol katkısı verecek bir futbolcunun ayağı düzgün olsa zaten ya Real Madrid'de ya da Premier Lig'de izlerdik ki izleyeceğiz gibi duruyor. Bir futbolcunun yapamadıklarına değil yapabildiklerine odaklanmak bizi hep ileriye götürür. Peki ya sen ne düşünüyorsun?